Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda elektronik devrelerin temel elemanlarından biri olan diyot nedir, ne işe yarar ve elektronik tamirde neden bu kadar önemli bunları anlatacağım. Diyotlar küçük bir parça gibi görünür ama devrenin doğru çalışmasında çok büyük görev üstlenirler. Diyot nedir? Elektriği sadece tek yönde geçiren bir elektronik devre elemanıdır. Yani elektrik için adeta bir tek yönlü kapı gibidir. Bir yönden akımı geçirir, ters yönden ise geçirmesine izin vermez. Bu özelliği sayesinde devreleri ters gerilimden ve hatalı bağlantılardan korur. Diyot nasıl çalışır? Diyotun iki ucu vardır. Anot ve katot. Anot artı, katot ise eksi olduğunda diyot iletimdedir. Yani akımı geçer. Ters bağlandığında ise diyot akımı keser. Diyotun üzerinde genellikle bir çizgi bulunur. Bu çizgi katot ucunu gösterir. Diyotlar ne işe yarar? Diyotlar devrelerde birçok kullanım alanı vardır. Alternatif akımı doğru akıma çevirmek için kullanılır. Güç kaynaklarında doğrultma yapmak için kullanılabilir. Ters gerilime karşı devreyi korumak, köprü diyot olarak kullanıp tam dalga doğrultma sağlamak ve sinyal yönünü kontrol etmek gibi özellikler için kullanılır. Özellikle adaptörler, televizyonlar ve SMPS devrelerinde diyotlar çok önemlidir. Diyot türleri nelerdir? En sık kullanılan diyot türlerine bakalım. Normal doğrultma diyot, 1N 4007 güç devrelerinde kullanılır. Köprü diyot 4 diyotun birleşimidir. Alternatif akımı doğru akıma çevirmek için kullanılır. Sinyal yani mikro diyot da çok küçük boyutludur ve hızlı anahtarlama gerektiren devrelerde kullanılır. Zener diyot var. Genellikle gerilim sabitleme amacıyla kullanılır. Diyot arızası nasıl anlaşılır? Arızalı bir diyot kısa devre olabilir, açık devre olabilir. Bu durumda cihaz ya çalışmaz ya da sigortayı arttırır. Güç devresi de zarar görebilir. Multimetre ile diyot test modunda kolayca kontrol edilir. Yani sonuç olarak özetle arkadaşlar, diyot elektrik, elektronik devrelerin tek yönlü trafik polisi gibidir. Küçük ama çok kritik bir parçadır. Doğru diyot doğru yönde ve doğru yerde kullanılmalıdır. Eğer video faydalı olduysa beğenmeyi, elektronik tamir videoları için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.